Merhaba arkadaşlar. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu dersimizde e, C B kategori ile ilgili bir e, işlem yapacağız. Çift çift tıklıyorum. E, açılmasını bekliyorum ve açıldı. Şimdi öncelikle şuraya bir tane int turno diye bir değişken koyalım. E, bunu neden koyduğumu açıklayacağım şimdi. Şuraya sıfır da koyalım tabi. Şimdi diyorum ki e, ben bu C B kategorilerle ilgili bir işlem yapacağım. C ürünler nokta pardon. Buna U diyelim ürünler olduğu için eşittir new, pardon küçük U diyelim. New C ürünler. Şimdi if diyorum. C B kategoriler select item'ı tüm ürünlere eşitse C B kategoriler nokta selected item nokta string eşittir. Neydi arkadaşlar? Şuydu. Şunu direkt alalım çünkü hani küçük büyük harf önemli burada. Direkt buraya yapıştıralım. Eşitse şunları yap. Ne? C nokta ürünler pardon e, pardon U nokta ürünler ürünleri göster diye bizim listeli olabilir. Ne var? Listeli. Evet, budur büyük ihtimal. Şimdi benden bir list view istiyor. Hemen verelim list view'imizi. L ve gıda listesi. Şimdi ben gıda listesi neden seçtim? Çünkü kategorilerle ilgili işlem yapıyorum. O yüzden gıda listesini seçtim. Else diyorum. Ee, ürün çeşitleri C ürün çeşitleri ee, buna ne diyelim? Çeşit diyelim. Eşittir. Şimdi burada bir casting işlemi yapacağız arkadaşlar. Nasıl bir casting işlemi yapacağız? Şimdi ben önce şöyle bir şey göstereyim size. Şöyle kalsın. Şimdi mesela ben bunu bir çalıştırayım. Size casting işleminden bahsedeceğim. Bir de override işleminden bahsedeceğim. Açılırsa evet açıldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı dedim ve girdim. E, mutfak demiştik. Bakın arkadaşlar, şimdi buna tıkladığımda bomboş. Ama ben halbuki e, e, form load'da bunu getirmiştim. Doldurmuştum ama dolmamış gördüğün gibi. Kapatalım. Kapatamıyoruz. E, güzel. Şuradan sonlandıralım. Şimdi neden bu böyle oluyor? Hemen bir bakalım. Şimdi e, zaten burada dolduracağım için tam gelecek. C nokta ürün çeşitleri çeşit diyelim ve şuraya bir casting işlemi yapacağız. Şöyle C ürün çeşitleri C B kategoriler nokta selected item Ürün türno, şuradaki pardon türnoyu seçelim. Ve çeşit nokta hmm, ürün türnoydu, evet. Hemen seçelim bunu da. Hatta şurada ürün yazalım da aynı olsun. Yani başka bir şey olmadı anlamına gelsin. Şuna da aynısını yapıştıralım. U nokta e, ürünleri listele diye benim bir fonksiyonum var. Hemen onu çağırıyorum ve tekrar şimdi burada iki parametreli benim bir tane şeyim olması lazım. Ürünleri listelememle ilgili. Hemen bir bakalım mesela. Şuraya gidelim. Ee, şu fonksiyonumuza bir gidelim. Bakın arkadaşlar, burada benim iki tane aslında şununla aynı isimde olması gerekiyor. Biz farklı isim yazmışız. By ürün adı demişiz. Ve bana ne diyor? Bir tane de I D yolla. Tamam, yollayalım. Hemen. L ve ne yollayacağız buraya? Gıda listesini. Gıda listesini ve bir tane de benden ne istiyor? Ürün I D istiyor. Ürün türü I D istiyor. Hemen onu da yazalım. Ürün tür no'yu verelim buraya. Şimdi bakın bize kızmış arkadaşlar. Hemen e, bu kızma işlemine bir bakalım. Ne diye kızıyor? Int e, şu fonksiyona bir gidelim. Şunu çağırmamız lazım. Çünkü yanlış fonksiyonu çağırmışız. Şu. Evet. Burayı da yaptık. Şimdi normalde aslında bizim şurada e, kategorilerimizin dolması gerekiyordu. Bir bakalım neden dolmuyor. Açılsın. bir, iki, üç, dört, beş, altı dedik. Ve mutfak girdik ve yakalandı. Şimdi bir F, e, F on'la devam edelim. Normalde şimdi bunun dolu olması gerekiyor ama gelmemiş. Bir daha şöyle yapalım. Pardon. Şunu durduralım. <clears throat> Biraz durması zaman aldı. Evet. Şimdi tekrar çalıştıralım. Buradaki hatamızı bir daha görelim. Bakalım C B kategorilere ne geliyor. Bu arada şuna da bir F on iki diyelim. Ürün çeşitlerine gelmişim. Bakın buraya da tıklayalım. Bir breakpoint ile. Ee, biz overload da yapmışız zaten. Override. Şimdi buna gelelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tıkladım. Ve mutfağa geldim. Şimdi bakalım C B kategorilere ne gelmiş? Hiçbir item gelmemiş. Demek ki sorgumuzda hata olabilir. Bir gidelim. F on diyelim. Şimdi bakalım. Ee, null tamam. Bağlantı açıldı.
Hmm, demek ki arkadaşlar bizim bir kere sorgumuz yanlış. Bakın. Catch'e düştü mü? Evet. Ne diyor? Bir bakalım. Syntax error'umuz varmış. Hmm. Bakalım. Evet. Şurada bir select'imizi yanlış yazmışız. Şöyle düzeltelim. Select diyelim ve tekrar çalıştıralım. Artık gerek kalmayacak büyük ihtimal. Şuradan da kaldırayım. Çünkü direkt gelmesi gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı diyelim. Ve mutfağa tıklayalım. Yine gelmedi. Demek ki sorgumuzda hala hatamız varmış. Böylelikle arkadaşlar hem de hatanın nasıl bulunduğuyla ilgili e, bir fikrimiz de oluyor. Şu an tekrar buraya koyalım. Büyük ihtimal yine burada bizim bir hatamız var. E, select yıldız from kategoriler hepsini getir demişiz. I D kategori ad. Kategori adı olabilir mi acaba? Bir bakalım veri tabanımıza. Kategori adı diyor. Evet. Burada bir de I olacakmış. Bakalım başka bir sıkıntı var mı? Tekrar çalıştıralım. Açılsın. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Mutfağa girdik. Ve F on, F on, F on, F on. Buraya kadar sıkıntımız yok. Read'in içine girdim. Evet. Şu an bilgileri okuyor. Tamamdır. Yani F beşte çıkabilirim buradan. Bakın geldi arkadaşlar. Yani gelmesi gerekiyor zaten. Şimdi size biraz overload'dan bahsedeceğim burada. Overwrite'dan pardon. Şimdi arkadaşlar normalde ben gördüğünüz gibi bir combo box'ın içine bir class atadım. Yani bir class koydum. Bir nesne koydum. Şimdi ama bu nesnenin içine ben hangisini nasıl alacağım? Şimdi burada ben aslında kategori, e, bir tane nesnemi eziyorum. Bakın tür ad dediğim. Bununla eziyorum burada. Gidiyor. Hatta şöyle yapayım, göstereyim. Bakın. Ee, şuraya gelelim. Şimdi bunu aldım. Buradan evet. C B kategoriler geldi içine. Ve şuraya gelmeyecek de direkt buraya gelecek. Sonra bir de şuraya breakpoint koyalım. Buraya koyduk. Bir de buraya koyalım. Bakalım buraya uğrayacak mı? Durduralım. Ve start diyelim tekrar.
Geliyoruz buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Mutfağa geldik. Bakın yakalandı buraya. Tamam. Burada sıkıntı yok. Geldi, geldi, geldi. Bilgileri dolduruyor şu an. Tür no, kategori ad diye. Bakın buraya yakalandı arkadaşlar. Ne yaptı burada? Bakın çorbaları aldı içinden, sadece tür adını istiyorum ya ben oradan. Ben diyorum ki sen diğerlerini ez, yanında durdur ama ama ben senden çorbaları alacağım falan diyor. Yani burada aslında biz e, bunu yapmaya çalıştık. Dikkat ederseniz. Mesela F on diyelim tekrar. Şimdi ekledi. Şimdi bir daha dönüyor döngüm. Geliyor, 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 geliyor. Bakın bu sefer git diyor. İçine tür adı olarak neyi koy diyor? Ara sıcakları koy diyor. Bir daha F on diyelim mesela. Geliyor, geliyor, geliyor. Şimdi yine class'ım var. Ama ben class'ımın içinden nesnemi al, e, pardon, combo box'ımın içine class'ımı koydum. Class'ımın içine diyorum ki tür adını ver bana sadece. Benim ilgilendirdiğim, ilgilendiğim tek şey o. Şeklinde bir e, olay var burada. Anlatmaya çalıştığım buydu burada. Hemen bunu kapatıyorum. Devam edelim. Neredeydik? Şuraya gelelim. Neresiydi? Şurası. Evet. Şimdi bunu yaptık. E, kategorilerin selected item değiştiğinde de yapacağımız işlemimizi de seçtik. E, bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. O yüzden e, bu dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.